Hani meşhur hadis-i şerif, İmam Zerruk da burada alıyor. Bu tasavvuf ehlinin senedi yok ama manası sahihtir. Ya bütün tasavvuf ehli ittifakla zikreder. Küntü kenzen mahfiyen fe ahbebtu en urafa fe halaktul halka li'urafe. Ben gizli bir hazineydim. Yani beni bilen tanıyan yoktu ki e, bana duasın, bana yalvarsın, bana ibadet etsin de kendi kazansın. Tanınayım, bilineyim sevdim, istedim. Çünkü tektim. Mahlukatı yarattım ki beni bilsinler, bana tan- beni tanısınlar, bana kulluk etsinler. Dolayısıyla Allah kudretini göstermek için ezeldeki kelimeler, işte kelimeleri bu. Ben tanınmayı, bilinmeyi, ibadet olunmayı, zikrolunmayı, şükrolunmayı, hamdolunmayı sevdim, istedim. Bu karar ne olacak? Ezelde e, hak ve sabit olan kelimeler e, meydana çıkacak. İzharan lima hakka. Oraya tahakkuk ediyor. Ve tahkikan de en yakın ona taalluk etsin. Ve tahkikan gerçekleştirmek için. Ve ile limanın arasına giriyor. Ve tahkikan lima yani atıf o demek. Ezelde sabit olan kelime ve kararlarını vuku alanına çıkartmak, e, tatbik alanına çıkartmak için yaptı bunu kurban olduğum. La liftikarihi ileyhim. La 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 kullarını yaratmadı. Niçin liftikari muhtaç olduğu için ileyhim onlara. Daha ne için ve haceti ihtiyacı olduğu için onlara. Yani ne yapacak? Evini sana mı süpürtürecek? Ondan sonra öbürüne yemek mi yaptıracak? Yemekten münezzeh, içmekten münezzeh, oturmaktan münezzeh, kalkmaktan <laughs> münezzeh. Ne ihtiyacı olacak kime? Her şeyi o yarattı. Onun için kullara ihtiyacından ve hacetinden dolayı değil, ezelde karar verdi, kudretini açıklamak istedi, e, dostlar yaratmak istedi, düşmanlar yaratmak istedi, bu hikmetler neticesinde dostların yurdu cenneti yaratmak istedi, cehennemi halk etmek irade etti, hepsini de halk etti. Mevzu budur. Yani bu